Merhaba arkadaşlar, bugün kırmızıya dokunmadan demir bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ay köyün yanında doğdum. Bunu rastgele seed yaptım. Nether portalı veya yamacı kulesi. Arkadaşlar valla bu rastgele bir seed. Nether portalına gitsem yamacılar saldırır. Ben bir gideyim ya. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 50 abonede canlı yayın açacağım. Yani çok az kalmış ya. 11, 20, 20 falan abone kalmış da yani benim için fazla biraz. Çünkü ben az aboneyim. 50 abonede canlı yayın açacağım. Ve hangi video yapacağıma daha karar veremedim. Yani şu anda 28-29 abone falan. Son 21 abone, 22 abone falan kalmış. Ha, Nether portalının yamacı kulesinin arkasında olduğunu sanmıştım. Bir dakika. Tam basıyordum. Bunlar kırmızı. Kırmızıya bastığım yerleri ve benim görmediğim yerleri yoruma yazmayı unutmayın. Benim sadece 2 hak, pardon 3 hakkım var. Aa, dokunmadım tam. Oo, dokunacaktım tam. Bir dakika, buradan zıplamadım. Tam acıkmaya başladım ne çabuk. Fazla dokunmadım, dokunmadım. Merak etmeyin. Demir parçaları. Ama demir yapmam gerekiyor. <gasps> İki tane altın elma ne alaka? Elma alabilirim arkadaşlar, merak etmeyin. Çarp 3 bir de. Yiyorum. Yiyorum. Yemedim. Neyse arkadaşlar, bunu 3 demir yapalım. Bu challenge'ı 3 demir yapıp. Yani demir golemi de öldürüp alabiliriz de. Orada bir köy var lan. Orada bir köy daha vardı. Ben dokundum mu oraya? Hatırlamıyorum da dokundum sanırım ya. Bir aklım gitti. Ben sarı sanıyordum. Challenge olduğunu sanıyordum. Bu sefer de bu yüzden dokunabilirim dedim. Abi unutmuşum valla. Neyse arkadaşlar. Kadınları alalım mı? Kılıç yerine balta olsaydı daha iyi olurdu. De çarp 3 büyüsü nasıldı bilmiyorum. Unutmuş. Hadi gel.
Tamam arkadaşlar, buradan bir iki tane demir yapayım. Kılıç yapalım mı? Hayır hayır. Gerek yok. Altın elmayı yiyeyim mi? Yok. Demir golemin yanına gidip yiyeyim. İki demir tamam. İki demir tamamlandı. Sıra demir golemi öldürmekte. Evlere falan dokunmamalıyım çünkü kırmızı bastılar. O çatılar falan turuncu zaten. Tamam arkadaşlar. Video biraz uzun sürdü. Source'a göre uzun. Sesim böyle kısık geliyor çünkü mikrofon yok. Telefondan oynuyorum tabii ki de. Telefondan oynamak da zaten. Ben hiç tablet ya da bilgisayardan oynamadım yani. Minecraft falan yani. Dokunmadım. Zaten turuncu bu. Demir golem neredesin? Demirciklerini alacağım senden. Canını acıtmayacağım, merak etme. Neredesin demir golem? Demir golem. Gece de oldu. Tamam arkadaşlar. Yorumlara en sevdiğin rengi yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim renk kırmızı. Bu yüzden kırmızı challenge yaptım yani. Demir golem. Yoksa bir evin içinde misin? Birisi kapısını açık bırakmış da boş ver. Arkadaşlar. Neyse. Demir golem neredesin? Demir golem. Küçük küçük gel. Neyse arkadaşlar. Evleri de ara sıra kontrol edeceğim. Ah! Demir golem sandım vallahi. Yemin ederim. Demir golem yardım et. Aa, orada. Yardım et. Arkamda birileri beni öldürmeye çalışıyor. Hayır, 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 hayır. Hayır. Oyunum donuyor. Helal demir golem. Neredesin? Git ona, bana gelme. Altın Tamam. Oyunum donuyor ya. Donmasaydı daha hızlı oynayabilirdim. Enderman'e gitme, merak etme. Bir şey yapmadı o. Hayır. Enderman'e girme. O Ender incisi.
Demir goleme vurup ender incisiyle. Ben bunu sandım ödüm. Oyun fena oldu donuyor. Ben vurdum. Hayır, hayır, kaç, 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 kaç. Kaçtım. Tamam arkadaşlar. 4 blok yukarı çıkayım. Arkada birisi varsa zaten. Hayır, orada öldüm öldürdüm. Gel lan buraya. Korkak. Canı az kaldı. Üstüne atlayayım mı? Üstüne atlıyorum. Atlıyorum. Atla. Aa, ölmüş. Altı demir oldu. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Ve kazandık ve bye bye.